<coughs> Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu motoru inceleyeceğiz. Yeni bir Barbie motoru aldım. İnceleyeceğiz. O zaman hemen geçelim. Burada duraklatacak mı? Vazgeç. Kesecektim burayı. Neyse. Ee, burada bir başı var. Bu dönüyor arkadaşlar. beş dakika olmadan göstereceğim. Çünkü beş dakikada süre doluyor nedense. Bilmiyorum. Hafızası dolu herhalde telefonu. Şöyle dönüyor arkadaşlar. Kafası. Sonra altında böyle bir ayak var. Şu açılıp kapanabiliyor. Sonra tekerleri zaten dönüyor. O her bazılarında olmuyor. O yüzden göstereyim. Aynaları var ama aynalar çalışmıyor. Çalışsa çok iyi olur. Şurada, şurada frenleri var. Bunlar da çalışmıyor. Şöyle sağ dur. Netle. Kamera netlemiyor. Heh. Oy, çok güzel netledi. İnşallah bozulmaz çünkü düştü. Yok. Dur sana. Yerinde dur. Heh. Şöyle şeyler var. Ya. Netle. Daha kötü oldu. Şöyle. Netledim mi arkadaşlar? Hayır. Ya netle. Şöyle tutayım. Netler misin? Ya bununla uğraşamıyorum. Heh. Heh, tamam. Şöyle arkadaşlar burada böyle en hızlı gidiyormuş. Burada da küçük bir şey var. Bunun küçüğü. Burada bir şeyler yazıyor. Benim motorum, benim ben motora bin, aslında bindim ama o şeylere hiç dikkat etmedim. Burada bir tane kapağı var. Açıl, ay. Kapak ne ya? Ay. Sepet var. Açılıp kapanabiliyor netle. Netle. Kamera arkadaşlar azıcık durun, karanlık olacak çünkü te temizleyeceğim kamerayı. Yok yok. Oh. Kamera nerede? Hı. Temizlen. Temizlendi, tamamdır. <laughs> Şöyle arkadaşlar sepeti var arkada. Açıp kapanı kapanabiliyor. Siz siz ne olur ne olmaz bunu düzgün kapatın. Ben kıracaktım az daha.
Şöyle gidebiliyor. Şöyle dümdüz durabiliyor mu bakalım. Hop. Evet. Bir saniye gidebiliyor. Uy, saçlarım bayağı ıslak. Evet. Bugün yağmur yağdı. Parktan geldim. Islandım. Bayağı sel. Şöyle dışarısını göstereyim. İsterseniz görebilirsiniz. Evet. Evet, bayağı bir yağ, yağıyor şu anda. Yağdı yani. Hay! Hasta olmam inşallah. Şimdi Leyla'nın Leyla'nın üzerinde dinliyoruz. Hemen Leyla'yı alıp geliyoruz. Kuzucuk orada. Kuzucuk dediğim arkadaşlar benim yat, yatma arkadaşım. Ya uyku arkadaşım, yatma arkadaşım ne ya? Ayakları açalım. Evet, bu şarkı geldi aklıma. Oh. Birazcık büyük mü geldi? Size göstereceğim şimdi arkadaşlar. Kollarını hazır. Ay! Döveceğim. Hayır, dört dakika. Olmaz. Tamam. Hemen hemen hemen. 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 Bin. Ayağımı açmayı unutmuşum. Heh. Evet arkadaşlar, böyle <laughs> görünüyor. O zaman like atmayı, bildirimleri açmayı, ay like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.